Hepinize merhaba arkadaşlar. Abi ara gaz var mı? Nasıl yok? Abi benim de eleman burada arkadaşlar, bisiklet. Göstereyim. Abi benim bisiklet. Ön teker sağlam. Sağlam ya. İnmiş. Kanka ön teker inmiş biraz. Arka tekere bak.
Aga sen burada buralarda kaplumbağa mı? Nereye koydun?
Onu Burak abi götürdü herhalde. Gel tepedeki evi çekelim.
Kanka yerdeki şeyler ne? Şöyle şeyler.
Ben de bilmiyorum, gel. Ha, benim bisiklet bu işte kanka. Kanka. İncir var mı diye bakan mı? Aynen, video açık, videonun açık kanka. Videonun açık olduğunu unuttum da. Kanka telefonu sokuyorum içine.
Niye lan?
Ne var merak ettim. Evet arkadaşlar, siz gördünüz, biz görmedik ne olduğunu. Arkadaşlar akşam, akşam korku videosu gelecek. Birkaç tane değil mi kanka? Kanka akşam korku videosu gelecek değil mi?
Evet.
E arkadaşlar komiklik, komik şeyler olabilir bu arada. Mesela dün yaptıklarımızı biz sildik. Hiç olmadı, çok komik oldu. Ben şuradan geliyordum böyle davulu var ya, beni kork kanka. Ha, korkuttu ya böyle, böyle kaçarken. Ben düşüyordum arkadaşlar.
Abi.
Ne oldu lan?
Ungur. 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 Arkadaşlar. Arkadaşlar. Elime bakın. Hemen şurada e, bir şey var ya. Orada köpek var arkadaşlar.
Öbür tarafta bu arada. İsmi Pars arkadaşlar. Arkadaşlar ben e, böyle kuş dili biliyorum, çalayım. Durun olmadı. Arkadaşlar yorumlara nereli olduğunuzu yazmayı unutmayın. Ben Orduluyum. Şu an olduğum yer Bilecik. Tabi adresi söyleyemem.
O ne lan? Karıncaymış. Arkadaşlar geçen ay şu kadar var ya. Kertenkele buldum bayağı. Bu sefer on dakikalık yapmayı düşünüyorum da işte on dakikalık. Yani daha çok gelişince yaparız artık. Hem dükkanda çektiğim bir video gelecek, merak etmeyin de. Ben kursa başladım arkadaşlar. Kursa video gelecek yarın, merak etmeyin. Kanka gelsene bir. Mert. Gelsene be oğlum. Vallahi suratını gösteririm he. Gel buraya. Arkadaşlar suratının gözükmesini istemiyor bu. Kanka suratını kapat. Kapat suratını.
Ne?
Ha işte bu. Görüyor musun? Kendimi nasıl göstereceğimi unuttum. Kanka yarın kursa gideceğim ve kursa video gelecek arkadaşlar. Yarın bekliyorum, kursta video gelecek. Ne yapayım abi? Ha, plakayı çekeyim arkadaşlar. Bu beni. Plaka kırk bir ay on bir A C B dört yüz elli beş. Arkadaşlar ben Kocaeli'de yaşadığım için. Ama buraya Bilecik, artık ben burada yaşıyorum.
Kanka ben gidiyorum.
Nereye?
Bak bizim bahçeye.
Geleyim mi?
Bekle anneanneme sorayım.
Tamam bekliyorum, gelirsin.
Gel derse gelmedi.
Tamam, Emirhan geldi mi?
Gelmedi.
Şu anda suratın gözüküyor. Ara gaz arabama izin vermedi pislik arkadaşlar. Şu arkadaşım işte. Arkadaşımın evi. Edebali. <clears throat> Gelin arkadaşlar Edebali'lere gidelim. Arkadaşlar em, annem izin istedim de içeriden. İzin yok. Mertlere gideceğim mecbur. Abi uğrayalım yani. Edebali. Çık bakayım, video çekiyorum. Suratını göstermem, merak etme, aşağı bakıyor. Oğlum yemin ederim göstermeyeceğim.